Merhaba herkese. Bugün kanalım için bir video çekmeye ve bugünden sonra da dönemsel olarak videolar çekmeye niyet ediyorum. Kolektifim niyetine bir zamansız açılım yapacağım arkadaşlar. Şimdi sizin için kartlarımı karıyorum. Sizden de birer dilek tutmanızı istiyorum. Herkes bir dilek tutsun. Ben de bir dilek tutuyorum. <laughs> Ve tuttuğunuz dilek için de bir sayı tutun 1'den 3'e kadar. Çünkü kartımı 3'e ayıracağım. Güzel olacak. Güzel kartlar düşüyor. Herkes güzel dilekler dilesin. Zamansız açılımdır, tekrar söylüyorum. İstediğiniz zaman kanalıma girerek bu videoyu izleyerek, niyet ederek dileğinizi tutabilirsiniz. Şimdi şöyle bir ikiye ayıralım önce. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Herkes bir dilek tutsun. Şimdi biri tutanlar için hadi bir dilek açılımı yapalım. Dileğinizle ilgili neler söyleyecek kartlarım bana. Şimdi sevgili biri tutanlar. Öncelikle bu konuyla ilgili geçmişte elinizde ikinci bir fırsat çıkmış. Yani ikiye ayrılmış aslında bu dilek. Bu olmazsa öbürü olur gibi düşünmüşüz. İkinciyi seçsek bizim için daha hayırlı olurmuş. Şu anda bu konuyla alakalı, yani bulunduğunuz mevcut durumu korumak için kendinizi savunma halindesiniz. Mevcut durumu korumaya çalışıyorsunuz. Bir mücadele halindesiniz. Yani biraz daha bu mücadele sürecek gibi görünüyor. Bir kart daha istedim oraya. Yani bu dilekle ilgili aslında böyle disiplinli çalışmanız gerekiyor. Her türlü potansiyeli var ama bekleyişte. Biraz daha kendimizi verebilirsek, yani verdiğimiz mücadeleyi biraz arttırabilirsek, biraz daha çalışabilirsek bu dileğin olmaması için hiçbir sebep yok. Sonuç olarak da sizi eğer bu bir aşksa, aşkla ilgili bir dilek tuttuysanız bir kere büyük bir aşk fırsatı sizi bekliyor. Ancak bunun biraz zamanı varmış. Zamansız bir şekilde gelecek hayatınıza ama tahmin ettiğimiz kadar çabuk olmayacak. Eğer istediğiniz, dilediğiniz kişi ise bunun biraz zamanı var ama olur mu? Bence olur. Çok büyük ihtimalle büyük bir aşk fırsatını yakalama ihtimaliniz var. Eğer bu bir iş veya maddi anlamda bir şeyler dilediyseniz maddi anlamda da refah seviyenizin biraz yükseleceği ama duygusal bir bağlantıyla yapılacak bir iş olarak yorumluyorum. Biri seçenler umarım iyi olur.
Bir kart daha istedim oraya. Ummadığınız anda da, tahmin etmediğiniz bir anda da, yani bu aşkın veya da bu işin size hizmet etmediğini düşünebilirsiniz. Belki birdenbire bir ayrılık veya birdenbire bir işi bırakma olsa da yine de haklı olan sizsiniz. Bu yine de sizin hayrınıza olacak bir şey. Ama gözünüz yine de bu aşkta kalırmış eğer ayrılık olursa da. Olsa bile, ayrılık olsa bile ayrılık olana kadar geçen sürede sizi mutlu bir ilişki bekliyor diyebilirim. Şimdi sevgili ikiyi seçenler. İkiyi seçenler için de 3 kart alacağım öncelikle. Sevgili ikiyi seçenler. Şimdi ikiyi seçenler, daha önce oldurmaya çalıştığınız bir aşk ilişkisi veyahut da girişimde bulunduğunuz bir iş söz konusu olabilir. Mesela burada ben şöyle yorumlayacağım. Aşkı tutanlar. Daha önce olmamış aşk dileyenler, olmamış olması için çok çaba sarf etmişsiniz, girişimlerde bulunmuşsunuz, sonuç alamamışsınız. Şu anda da böyle yürümeyen, gitmeyen, yani bir ilişki içerisindeyseniz de yürümüyor, değilseniz de bir araya gelemiyorsunuz. Ben buradan bu ilişki için biraz zamana bırakılması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü bir müddet daha askıda kalacağı görünüyor. Yine de ne olursa olsun yoğun çabalar sarf edildikten sonra yaratıcı bir çözüm bularak gereken enerjiyi sarf ederseniz gerekli çözümü bulacaksınız ve bence bu sorunu çözecek kişi de kadın tarafı. Böyle karşıt fikirleri dengeleyebilen, çözüm yeteneği olan ve böyle tak diye problemi çözen ama biraz sivri dilli bir kadın. Bu ilişkideki eğer izleyen kişi kadınsa sen de olabilirsin bu. Veya yani bu bir kadın. İlişkideki kadın tarafın yoğun çabalarıyla eğer bu ilişki bir araya gelinecekse ve bu ilişkide mutlu olmak istiyorsak yoğun bir çaba sarf edilmesi gerekiyormuş. İş içinde yorumlayayım demiştim değil mi? Şimdi iş tutan varsa eğer, maddiyat ve iş tutan varsa, daha önce girişimde bulunduğunuz bir iş varmış ve bu olmamış. Şu anda da maddi anlamda sıkıntılı bir süreçten geçiyor. Maddi seviyenizin zorlandığı bir dönemden geçiyor olabilirsiniz. Bir müddet daha durgunluk ve bu işle alakalı durumun askıda kalması görünüyor. Sadece sabırla bekleyerek geçecek bir süreç. Yine Sizin yoğun çaba ve uğraşlarınızla bu iş hayatınıza girecektir. Özellikle de bir kadın yöneticinizin tarafından bu işin size verilmesi söz konusu olabilirmiş. Sevgili üçü seçenler. Üçü ben de tutmuştum kendim için. Bakalım 3 için ne diyecek? <clears throat> Şimdi sevgili üçü seçenler. Şimdi geçmişte büyük bir karar arifesinden geçmiş, mantığınızı kullanarak sorunlarınızı çözmüş ve büyük bir karar vermiş olabilirsiniz. Şu anda gerçekten duygusal anlamda sevip sevildiğiniz, eğer bu bir işse de işle alakalı da severek gidip yaptığınız, ruhtan kalpten sevdiğiniz, böyle sürüklenerek değil de güle oynaya gittiğiniz bir işiniz varmış. Yani burada yine ayakları üstünde sağlam duran, bağımsız çalışan, kazanan, emek veren, çaba harcayan bir kadın görünüyor. Muhtemelen bunu izleyen kadınsa eğer, bu sizsiniz. Eğer bir erkekse izleyen böyle bir kadından, bu bir anne olabilir, bir abla olabilir, bir yöneticiniz de olabilir. Destek aldığınızı söyleyebilirim. Yani neler olur bu dileğin sonucunda? Bir kere kendinizi eli kolu bağlı, çaresiz bir durumda hissedebilirsiniz. Yani olmayacak, bu iş olmayacak diye düşündüğünüz bir dönemden geçiyorsunuz ama artık sonuna gelinmiş. Yaşadığınız bu tıkanıklığın, bu aşkta yaşanan bir sıkıntılı dönemse eğer, bunun artık sonuna gelindiğini, eğer iş arıyorsanız, işsizseniz, artık bu aramaların sonuna gelindiğini ve yakın zamanda bunun bir çözüme ulaşacağını, bu tıkanıklıkların sona ereceğini söyleyebilirim. Gerektiğinden fazla kendinize yüklenmeyin. Yakın zamanda önünüze fırsat çıkabilir ve alacağınız haberler aslında sizin önünüzü açabilir. Ne olursa olsun, umarım iyi olur. Ben sıkıntıların sonuna geldiğini düşünüyorum. Ancak şöyle bir şey tavsiye etmek istiyorum bu üçü seçenlere. Kaybettiklerinizi Kazandıklarınıza değişiyorsunuz. Yani kaybettiklerinize odaklanıyorsunuz. Ama aslında burada kazandıklarınız da var. Lütfen biraz olumlu yönüne bakalım. Yani eğer bu bir ilişki ise belki bir kalbini kırmış olabiliriz partnerimizin. Dilememiz gereken bir özür varsa onu dileyelim. Eğer bu bir işse de lütfen 3'e 5'e bakmayalım. Ve burada bize kartlarımın bana verdiği tavsiye şu şekilde. Yani illa o maaşa değil de belki şu şartlar belki biraz zor olabilir ama bence bu işe girmelisiniz. Çünkü burada gerçekten size kazandıracakları da var. Lütfen kendimize güvenelim. Böyle güven sıkıntısı yaşadığımız bir dönemden geçebiliriz ama sonu güzel olacak kesinlikle. Çünkü bu aslında güvenmememizi gerektiren bir durum yok. Sadece kuruntu yapıyoruz, gereksiz bir özgüven kaybı yaşıyoruz ama gerçekten sonu güzel olur. Hepinize şifa olsun. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkür ediyorum. Eğer çok beğenilirse de bundan sonra böyle açılımlarımı tekrarlamayı düşünüyorum. Hepinize tekrar teşekkür ediyorum.